Şimdi de Kübra sen söyle bakayım. Kekemeler ne zaman kekelemez?
Konuşmayınca öğretmenim.
Evet. Ayakları olduğu halde yürümeyen şey nedir?
Sandalye öğretmenim.
Hangi adamlar hamama giremezler?
Kardan adamlar öğretmenim.
Evet, şimdi de Hasan'dan alalım bakayım cevabı. Tamir edilmesi gereken ilimiz hangisi?
Kırıkkale öğretmenim.
Hakan mı? Özkan, söyler misin sen bana? Çocukların en çok korktuğu ilimiz hangisi?
Tokat.